Değerli basın mensupları, bugünlerde Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde bulunan okulların mevcut müdürlerinin okullarında müdür olarak devam edip etmemeleriyle ilgili puanlama süreci devam etmektedir. Bu puanlama süreci Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan takvime göre 15 Ağustos 2014 tarihinde bitecek ve akabinde 28-29 Ağustos 2014 tarihinde görevlendirmeler neticelendirilecektir. 1 Mart 2014 tarihinde AKP milletvekillerinin oylarıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen ve 14 Mart 2014 tarihinde resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren 6528 sayılı yasa her türlü uyarılarımıza, muhalefetimize rağmen çıkartılmış ve buna bağlı olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nca hazırlanan yönetici görevlendirme yönetmeliği icraata sokulmuştur. Bu yasa ve yönetmelikli okullar kaosa sürüklenmekte ve eğitim çalışanlar arasında iş barışı bozulmaktadır. Mevcut yöneticiler belirli bir tecrübe ve birikime sahiptir. Tecrübe ve birikime önemli bir niteliktir. Bunları heba etmemek lazım. Milli Eğitim Bakanlığı'nda 2 yıl önce bürokrat kıyımı yaptınız. Sonuçları ortada. En basit örnek, yaptığınız TEOG sınavının sonuçlarını doğru olarak vermeyi dahi beceremediniz. Tercihleri alırken puanları tekrar hesapladınız. Gerçekten bu acemiliktir, bu beceriksizliktir. Bu ciddi manada ciddiyetsizliktir. Eğitim ciddi bir iştir. Acemi ellere bırakılmamalıdır. Benim seçim bölgem olan Afyonkarahisar'da ki şu anda 8500 norm kadronun 1800 tanesi boş ve halen 1370 tane de adette derslik açığı vardır. Ve bugünlerde de 273 okul yöneticisi şu an değerlendirme sürecindedir. 4 yıllık müdürlük yapmış olan okul müdürlerine öğrenci meclis başkanı, okul aile birliği başkanı ve yardımcısı, öğretmenler kurulunca seçilmiş 2 öğretmen, en kıdemli ve en kıdemsiz öğretmen okul paydaşı olarak toplam 40 puan üzerinden değerlendirme yapacaklardır. Bu puanlama okul yöneticilerini aslında otorite açısından zayıflatacak, objektiflikten uzaklaştıracak, öğrenciye, veliye ve öğretmene mahkum hale getirecektir. 60 puanlık bir değerlendirme de Milli Eğitim Müdürlüklerince yapılacaktır. Şimdi sizlere soruyorum. Yüzlerce okulun bulunduğu yerleşim birimlerinde sık sık değişen Milli Eğitim Müdürlükleri hangi okul müdürünü ne kadar tanıyıp değerlendirebilecektir? Aynı yasayla Milli Eğitim Müdürlerinin de değiştirildiği bir vakadır. Yeni atanan bir Milli Eğitim Müdürü okul müdürlerini nasıl değerlendirebilecektir? Burada hangi dinamiklerin yönetici atamayla ilgili yetkisi ve sorumluluğu olmayan hangi kişi ve kuruluşların devreye gireceği bakanlıkça bilinmekte midir?
Bu yönetmeliği hazırlayanlar okulları her yıl iki defa denetleyen eğitim müfettişlerini değerlendirici olarak almamışlardır. Okulları senede iki defa denetleyen müfettişlerin değerlendirme hakkı yok ama henüz yeni atandığı bir ilde veya ilçede bir okul müdürünün elini sıkma, kurumunda bir bardak çay içme fırsatı bulamayan il ve ilçe Milli Eğitim Müdürünün 60 puan üzerinden değerlendirme yaparak belirleyici olma hakkı var. Bu tek kelimeyle garabettir. Biz bu yönetmeliğin doğuracağı mağduriyetlerin iş barışını bozacak, liyakatsiz ellerde çiftliğe dönebilecek okulların kaygısını taşırken Memur Sen'e bağlı Eğitim Bir Sen Nisan ayında Afyonkarahisar Öğretmen Evi'nde yaptığı toplantıda bizden olmayanlar okullarda yönetici olamayacak şeklinde ifadelerin kullanıldığı, hatta daha da ileri gidilerek sanal okul müdürü listeleri yapıldığı, bazı Eğitim Bir Sen üyelerinin okul beğendirilmek üzere hali hazırda görevinin başında yöneticilerin okullarında gönderildiği yönünde duyumlar ve tespitler almaktayız. Bu gerçekten seviyesizlik de gerçekten üzücü bir olay. Değerli basın mensupları, bu seviyesizlikler de bize yönetici atamada etkili olacak yetkisiz ve sorumsuz dinamiklerin kimler, hangi kuruluşlar olduğunu açıkça göstermektedir. Sayın Nabi Avcı, Sayın Bakanım, bu yönetmeliği yandaşlarınızı müdür yapmak için mi çıkardınız? Yoksa ehil yönetici seçmek için mi? Bu seviyesizliklerden haberiniz yoksa şimdi basın aracılığıyla haberiniz oldu. Buna meydan vermeyeceğinizi ümit ediyorum. Zira böyle bir fiil Türk Ceza Kanunu'na göre suç teşkil etmektedir. Eminim ki Milli Eğitim yetkilileri birilerinin kayırarak böyle bir suçu işleyip hakim karşısına hesap verecek pozisyona düşmeyeceklerdir. Sonuçta kötü olsa da bir yönetmelik çıkmış ve bu yönetmelik doğrultusunda değerlendirme süreci başlamıştır. Değerlendirme yapılırken puan verecek herkes, Milli Eğitim yetkilileri de dahil olmak üzere puan vermeme gerekçesini belgelendirmek, delillerle ortaya koymak mecburiyetindedir. Aksi takdirde bu durum yine idari mahkemelere gidilecek, her zaman olduğu gibi mahkeme kararları yüzünüze tokat gibi yapışacaktır. Ben milletvekili olarak bölgemde bulunan 273 okul müdürünün durumunu yakından takip ediyorum, edeceğim de. Onlara her türlü desteği vereceğim gibi milletvekili olarak bu durumu her türlü yasal zemine taşıyacağımın bilinmesini istiyorum. Biz yapılan olumlu çalışmaları takdir ettiğimiz gibi yanlış yapılanları da gözler önüne sermekte mükellefiz. Okulların yönetici görevlendirme sorunu çözmek için Okul yöneticisi görevlendirme ibaresi kaldırılıp okul yöneticisi atama şekline dönüştürülmelidir. Mevcut yöneticilerden başarısızlığı müfettiş raporuyla tespit edilenler dışında tümü tekrar görev yerlerine görevlendirilmelidir. Başarısızlığı ispatlı, belgeli olan kim varsa görevden alınsın. Buna itirazımız hiç olmaz. Bunu yaparken de siyasi düşünce, sendika üyeliği ayrımı kesinlikle yapılmamalıdır. Yasal düzenleme yapılarak mevcut okul yöneticileri genel idare sınıfına geçirilmeli ve müktesep hakları mutlak surette korunmalıdır. Şu anki okul yöneticilerinin tamamına yakını yazılı, sözlü sınavlardan geçerek yöneticilik hakkı kazanmışlardır. Bu hakkın ellerinden sebepsiz yere alınması hukuksuzluktur. Hak gaspıdır. Bu insanlar sınavlara hazırlanmak için o kadar emek sarf etmişlerdir. Bunu sebepsiz yere nasıl alırsınız? Ayrıca 20-30 yıl aynı okulda müdürlük yapan var lafları, sözleri kullanılmaktadır. Bu söz son derece mesnetsizdir. Zira okul yöneticilerine 2005 yılından itibaren rotasyon uygulaması yapılmıştır. Rotasyon uygulaması da en son 2013 yılında yapılmıştır. Bu durumda okul yöneticileri nasıl aynı okulda 20-30 yıl çalışabiliyor ki okul yöneticilerini görevden almak için söylenmiş altı boş bir sözdür bu ifadeler. Okullar siyasi kadrolaşma yeri değildir, olmamalıdır. Okullar eğitim yeridir. 12 yıldır uyguladığınız birçok yanlış eğitim politikaları sonucu eğitimimiz sorunlar yumağı haline gelmiştir. Kendi başarısızlığınızı ve beceriksizliğinizin faturasını okul yöneticilerine kesemezsiniz. Okul yöneticileri sonuç itibariyle eğitim politikası üreten değil, siyasi iradenin ürettiği eğitim çalışmalarını uygulamak zorunda olan memurlardır. Siyasi irade ne emretmişse okul yöneticileri onu yerine getirmişlerdir, getirmektedirler. Eğer ortada bir başarısızlık varsa bu politikaları ve uygulamaları üreten Milli Eğitim Bakanı ve üst düzey bürokratlarınındır. Okul yöneticilerinin değil. Bu hususta başta Milli Eğitim Bakanı olmak üzere illerdeki, ilçelerdeki Milli Eğitim Müdürlüklerini hakkaniyet içerisinde iş yapmaya, değerlendirmeye davet ediyorum. Yönetici görevlendirme sürecini yakinen takip ediyoruz. Tespit edilen haksızlık, hukuksuzluk, her türlü ayrımcılığa karşı her türlü hesabın hukuken sorulacağının bilinmesini saygıyla ifade ediyorum. Teşekkür ederim. Sorularınız varsa değerlendirmek isterim. Peki, teşekkür ederim tekrar. Sağ olun efendim.